Bismillahirrahmanirrahim. Evvelki dersimizde vahine demişiz. Vahine imtinai yani evhine imtinai. Demek ki ya efendim tufidu imtina'l cezai li ecli imtinai şerti o lam yani efendim li ecli manasındadır veyahut da o lam tevkitiyedir yani li tevkiyeti. Yani evhine imtinaihi. Orada ev var. Efendim. Evet. Ve tebeyyene fesadu hazel kavli eyden, yani bu efendim mu'ribunların kavlinin fesadı eyden yine bir kavli Teala Allah Celle Celaluhu'nun sözü ile وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبْلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا. Bu ayet ile de onların o kavli efendim, bozuluyor efendim. Yani tabi mübarek ayeti getirmiş. Efendim eğer gerçekten de biz onların istediği gibi yani onlara melekleri indirseydik, babalarının diriltilmesi yönündeki isteklerini yerine getirmek üzere ölüleri de diriltseydik ve onlar senin efendim doğruluğun hakkında kendileriyle konuşsaydı ve uyarılarımızın efendim doğruluğuna delalet eden her şeyi karşılarına kefil olarak veya mesela yüz yüze toplasaydık, Allah'ın dilemesi dışında onlar iman edecek değillerdi. Lakin onların çoğu bilmezler. Şimdi burada evet, şayet biz mesela وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا. Bu kubulen efendim birinci manası kubulen yani cemaat olarak. Cemaatin yani. Aha, cemaatin efendim kabilin cem'idir. Cemaat manasında yani toplulukları yani cemaatleri haşr etseydik. Ondan sonra ayrıca efendim kabile efendim Kabile yani kabil kefil manasında efendim geliyor. Yani bizim mesela efendim onlara müjdelediğimiz ve uyarılarda bulunduğumuz şeylere de kefil olarak efendim onlara efendim haşr etseydik yani toplasaydık hepsi de mesela evet yani senin doğruluğunu tasdik etselerdi. Ondan sonra efendim bir de ayrıca mukabele manasına gelir. Yani efendim mazdar olarak mukabeleten yani karşı karşıya yani. Biz onları haşr etseydik, karşı karşıya getirseydik manasına geliyor. Ama kanu liyu'minu, imana gelecek değillerdi. Evet. Ve aynı zamanda ve bi kavli Teala bu efendim Allah'ın sözüyle de onların şeyi bozuluyor. O efendim mu'riblerin sözü efendim fasıl oluyor. Nestaizu billah. Velev enne ma fil ardı min şeceretin eklamun vel bahru yemudduhu min ba'dihi seb'atu ebhurin ma nefidet kelimatullahi. Efendim, eğer gerçekten yani efendim yerde bulunan her ağaç kalemler olsa efendim o efendim Bahri Muhit efendim dünyayı yani saran efendim o okyanus yani efendim diye bilinen en büyük deniz yani ise mürekkep olarak harcanıp tükenmesinin ardından yedi denizle onun efendim imdadına yetişip onun mürekkebini artırırsa efendim bunların hepsiyle yazılacak olsa o ilahi kelimeleri, kelamları efendim fani oldukları için onlar tükenirdi. Onun o malumatını ifade eden kelimeleri baki olduğundan tükenmezdi. Yani bunların hepsiyle efendim, ilahi kelimeleri, kelamları yazılacak olsa efendim, bunların hepsiyle işte fani oldukları için onlar tükenirdi. Fakat onun malumatını ifade eden kelimeleri, kelamları baki olduğundan efendim onlar tükenmezdi. Yani işte bu Ayet ile de demek ki fasıd oluyor o mu'ribunların efendim harf lev mesela harfu imtina'in ve huve enne lev harfu imtina'in li imtina'i. Efendim neden acaba? Neden? Ya, ve beyanuhu, onun beyanı açıklanması nedir? Enne külle şeyin, bütün şey ki imtena'a memnu olursa sebete nakiduhu. Onun nakidi zıttı sabit olur. Feyza imtena'a mesela ma kâme mesela o mümteni olursa sebete kâme. Yani ma kâme. Efendim ne demektir? İmtina nedir? Nefyü nefi ispat olur. Sebete kâme demek. Ve bil'aksi. İşte kâme mesela imtina olursa o zaman ma kâme olur. Onun tam tersine. Ha, feyelzemu min hazel kavli, yani efendim bu mu'riblerin mesela efendim şeyinden yani bu kavl ki mesela yani izâ imtena şey'u sebete nakiduhu mesela bu kavl efendim zaten onlar mesela harfu imtina'in imtina'in demişler. Yani efendim feyelzemu min hazel kavli demek yani ma zukire min ennehu izâ imtena şey'u sebete nakiduhu efendim. Sabit oldu, ne sabit oldu? Efendim fil ayetil ula feyelzemu efendim feyelzemu min hazel kavli, bu kavl mesela yani o kavl nedir? İmtena izâ imtena şey sebete nakiduhu. Efendim bu kavuldan ne lazım geldi? Efendim fil ayetil ula feyelzemu min hazel kavli fil ayetil ula subutu imanihim. Onların imanı sabit olur ma'a ademi nüzulül melâketi. Meleklerinin mesela nüzulunun ademiyle. Yani çünkü efendim, ne buyuruluyor? وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا اِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَ. Efendim aha ve kellemehumul mevta ve haşerna aleyhim kulle şeyin kubule ma kanu liyu'minu. Bak burada menfidir. Bu menfi müsbete çevrildi. Ondan sonra وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا اِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَ bu sefer müsbete menfiye çevrilmiş olmaz mı? Çevrilmiş oluyor. O zaman onlara göre demek ki yani ne oldu? Ayette subutu imanihim, imanları demek sabit olur. Ma'ademi nüzulül melâiketi. Meleklerin efendim nüzulünün ademiyle. Halbuki ondan sonra ma'ademi nüzulül melâiketi ve tekrimil mevta, efendim mevtanın mesela onlarla konuşması, efendim ve haşri kulli şeyin aleyhim ve bütün şeyleri onlara efendim onların karşısına getirmek. Yani bunlar mesela efendim olmadan imanları lazım gelir yani. Neden? Çünkü efendim nefyü nefi ispattır. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَ bu mesela ve kellemâ meta ve haşerna aleyhim kulle şeyin kubulen, bu nedir? Bu müsbettir, menfiye çevrildi. Efendim onlara göre. Ma kanu liyuminu bu sefer bu menfidir. O zaman müsbete çevrilmiş olur. İşte tam yani aksül murattır. İlahi muradın aksi nedir? Ve yelzemu fil ayeti saniye. İkinci ayette de ne lazım gelir? Nefadul kelimati, kelimelerin nefadı, efendim yokluğu yani ma ademi kevni kulli ma fil ardı min şeceretin aklamen efendim ketebet. Orada aklamen efendim düzeltin ketebet til kelimat. Efendim yani demek ki kelimeleri efendim kelimeleri o ağaçları kalem olup da efendim kelimeleri efendim yazan mesela onların efendim ademiyle yani ma ademi kevni kulli ma fil ardi min şeceretin aklamen ketebetil kelimat. Çünkü ne buyuruluyor? وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ. Burada müsbet diyor, müsbet değil mi? وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللّٰهِ. Yani bak bak ma nefidet kelimatullahi bu menfidir. Onlara göre demek ki lev onu müsbete çevriliyor. İşte bunlar hepsi de efendim ketebetil kelimat ve kevnil bahril azami bi menzileti duvati ve kevni seb'atil ebhuri memluveten midaden yani ma ademi haza yani ha ma ademi kevnil bahril azami bi menzileti duvati efendim o mürekkepler halinde efendim o büyük deniz mürekkep halinde yani ma ademi yani çünkü ne diyor? وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ yani bak bunlar hepsi müsbettir. Demek ki yani vel bahru yemudduhu min ba'dihi seb'atu abhurin yemudduhu yani onun imdadına gelirse yardımına yani. Bunlar hepsi müsbete çevrilmiş oluyor ha. Efendim, onun için yani ma ademi kevni kulli ma fil ardi min şeceretin aklamen ketebetil kelimati ve kevnil bahril azami bi menzileti duvati yani ma ademi kevni yani ve kevni seb'atil ebhuri o yedi mesela deniz memluveten efendim duva midaden efendim midad yani mürekkep mesela dolu efendim Evet, midaden ve hiye temuddu zalikel bahra, o büyük denize mesela bunlar da mesela temuddu yani yardımına koşuyor o denize ve kullu zalike yani bunlar tamamen menfi olmuş oluyor. Efendim, imanları demek ki sabit olmuş olur. Çünkü efendim menfiyi mesela müsbete, müsbeti menfiye çeviriyor onlara göre. Bunlar hepsi de ve kullu zalike bunların hepsi. Efendim nedir? Efendim aksul muradi, ilahi muradın aksi nedir? Ha, efendim yani onlar mesela efendim eğer harfu imtina'in imtina'in derse işte mesela bak mesela bu ayet ile de bu ayetlerle de onların efendim o efendim görüşü iptal ediliyor. Efendim. Efendim velemma efendim beyyene fesade hazel kavli, ne zaman ki bu kavlun mesela fesadını beyan ettikten sonra eşare ila ma huve sevabu indehu, onun yanında sevap olana işaret etti. Fekale dedi ve sevabu, sevap nedir? Enneha kelimete lev, levun kelimesi la taarruda laha ila imtina'il cevabi ve la ila subutihi asla. Yani la taarruda lehu, taarruzu yok manası yani delaleti yok. Delalet etmez. Efendim, ila imtina'il cevabi ve la ila subuti. Ne imtina cevabın imtinana ne subutun imtinana. Asla kat'iye. Ve innema laha ancak onun için taarrudun delalet vardır. Li imtinai şartı fakat. Sadece şartın imtina için. Sümme ba'de intifai şartı, şart müntefi olduktan sonra fe in lem yekun lil cevabi sebebun siva zalike şartı, o şarttan başka cevap için bir efendim sebep yoksa ki biz diyoruz sebebi müsavi dedik ya, lezime lazım gelir min intifaihi ey intifai şartı, şartın intifasından intifauhu ey intifaul cevap. Efendim cevabın intifası da lazım gelir. Efendim İster mesela sevaun kâne, ister mesela inhisaru sebebiyetil evveli ve müsebbebiyeti sani şer'an, istersen mesela efendim o sebebiyetül evvel müsebbebiyetül sani münhasır olur şer'an mesela efendim bir şeyde efendim münhasırdır. Efendim ondan sonra kavli Teala velev şeyna lerfa'nahu biha mesela bu şer'an. Yani sebebiyet müsebbebiyet nedir? Efendim Allah'ın meşiyeti sebeptir. Yani onun raf'i için lerfa'nahu değil mi? O, ve Efendim, bundan başka da sebep yok. Bak bu şer'andır yani, değil mi? Ayetle sabit. Ev aklen veya aklen. Mesela nahu kavlike, senin sözün gibi, lev kânet şemsu taliaten. Eğer güneş tali olsaydı, doğmuş olsaydı, kânen naharu mevcuden. Yani nahar mevcud olur. Efendim, tabi aklen de öyledir. Fe inne fihima, bunlarda yelzemu min imtina'il evveli imtina'us sani kat'a. Efendim, yani demek ki imtina'ul evvel, eğer meşiyet yoksa elbette ki yani efendim iman da yok. Eğer mesela güneş tali değilse demek ki yani nahar da yoktur. Efendim, aha, kat'a kesin olarak aha efendim imtinaan kat'a yani efendim lezime min imtina'il evveli imtina'us sani kat'a. Lakin efendim lüzumu fil evveli, birinci efendim misalda efendim bir tarik-i şer'i, şeriat yoluyladır. Efendim ayetle sabit. Ondan sonra ve fisani, ikinci misalda da bir tarikil akli, akıl yolu iledir.